Yağmur hocamızın sunumuyla başlayabiliriz hocalarım.
Günaydın, merhabalar herkese. Ben bugün dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundaki güncel tedavi yaklaşımlarını anlatacağım. En son iki bin yirmi üç yılındaki kılavuzlara göre farmakolojik ve non-farmakolojik yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Evet, erişkin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda güncel yöntemlerden başlayalım. Bunu biz sekizinci Psikiyatri Zirvesi'nde sunmuştuk panel olarak. Burada da sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi konumuz şu, iki bin yirmi üç yılında A D H D tedavisinde neredeyiz? İki tane tedavi seçeneği var aslına bakarsanız A D H D'nin yönetiminde. Biri farmakolojik ajanlar, diğeri de non-farmakolojik seçenekler. D H B'de ilaç kullanımının yaygınlığı ülkeden ülkeye göre değişiyor. Biliyorsunuz stimülanların onaylanması, ruhsatlandırılması ülkeden ülkeye göre değişiklik gösteriyor. Yapılan araştırmalara göre şu an A D H D tedavisinde en sık kullanılan farmakolojik ajanlar metilfenidatlar ve türevleri. Birçok non-farmakolojik seçenek var, onlardan da bahsedeceğim. Ama şöyle bir araştırma var. Eğer A D H D tanısı varsa ve doğruysa çocuk ve ergenlerde yapılan çalışmalarda yüzde yetmişi bilişsel davranış terapilerden fayda gördüğünü söylüyor. Yani B D T'yi de bir şekilde tedavinin rutinine koymakta fayda var. Nasıl biz D H B'yi yönetebiliriz? Burada üç basamaklı bir seçenek var. Birincisi psikoeğitim, hasta ile işbirlikçi bir tutumda olmak ve yan etkiler hakkında bilgi vermek, hastalığı hakkında anlatmak, beklentisini yönetmek, bunlar çok önemli. Özellikle erişkinlerde, çocuk psikiyatristleri zaten bu konuya çok aşinalar ama erişkin D H B'de biraz daha son yıllarda anlayış değiştiği için biraz daha hani bu tanımın kabulü ve uygulaması daha çok artmış. Bize hasta geldiği zaman mutlaka bir psikoeğitim vermekte fayda var. Yani bu böyle bir hastalık sizin hayatınızı şu şekilde etkiliyor. İlaçlarla şundan fayda görür, bunlar fayda görmez, şu kadar süre ilaç kullanmanız gerekir gibi bir yol haritası çizmekte fayda var. Bir diğeri doğru ilacı seçmek. Şimdi e, özellikle erişkinlerde D H B birçok tanıyla birlikte komorbid seyredebiliyor. Örneğin bipolar bozuklukla birlikte seyredebiliyor ya da anksiyeteyle seyredebilir ya da komorbid depresyonu olabilir, O K B'si olabilir. Bu özellikle gruplarda ilaç seçerken birçok seçenek var. Onlardan da birazdan bahsedeceğim. Örneğin bir duygu durum bozukluğu varsa, işte bipoları varsa hastanın öncelikli tercihimiz bupropion olabilir gibi. Bunu yaparken de metaanaliz çalışmalarından, hastanın diğer kişisel özelliklerinden ve maalesef ülkedeki ilaç izinlerinden de etkilenmek gerekiyor. Non-farmakolojik tedavi yöntemlerinden de bir şekilde mutlaka destek almak gerekiyor. Yani böyle bir üçlü bir yönetim tablosu var. Şimdi F D A onaylı tedavilerden bahsedeceğim size. F D A onaylı ilaç tedavileri ikiye ayrılıyor. Stimülan tedaviler ve non-stimülan tedaviler olarak. Şimdi stimülan tedavilerden başlayalım. İlki metilfenidat, dünyada da en sık kullanılan Ritalin, Concerta ve Medikinet olarak da ülkemizde formları bulunan e, preparat. bin dokuz yüz elli beş yılından beri dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde kullanılıyor. Diğeri <clears throat> Türkiye'de E, ruhsatı olmayan ancak özellikle Amerika'da çok kullanılan amfetaminler, Adderall. E, bin dokuz yüz otuz yediden beri o da orada A D H D tedavisinde ve başka psikiyatrik bozuklukların tedavisinde kullanılıyor. altı saatlik kısa etkili bir e, preparat. Bir de dexmetilfenidat var, Focalin. Bu da e, on dört saatlik e, uzun etkili bir e, stimülan tedavi. Non-stimülan tedavilerde şu an F D A onayı olan dört tane. Tabii biz klinikte pek çok preparatı e, dikkati arttırsın, bilişsel işlevleri düzeltsin e, diye veriyoruz ama bu tanıyla, A D H D tanısıyla F D A onayı olan dört tane preparatımız var. Birincisi stimülan olmayanlardan. Birincisi atomoksetin. Atomoksetin yani Strattera. Bunu da oldukça sık kullanıyoruz polikliniklerde. Bir norepinefrin geri alım inhibitörü. Prefrontal kortekste dopamini arttırdığına dair e, çalışmalar mevcut. Başlangıç dozunu kırk miligram gün olarak başlıyoruz erişkinlerde. yedi gün kadar kırk miligram günü kullandıktan sonra, yani ilk bir hafta kırk miligram günü, sonrasında seksen ya da yüz miligram güne doz arttırarak devam ediyoruz. İkincisi guanfasin, Intuniv. E, bu bir alfa iki agonisti. Prefrontal kortekste postsinaptik alfa iki reseptörlerini uyardığı ve bu süre bu şekilde noradrenalin salınımını arttırdığı e, biliniyor. Günde bir ila dört miligram olarak kullanılıyor. Bağımlılık riski yok. E, bu açıdan e, güvenli bir ajan. Fakat e, hipotansiyon ve sedasyon riskini bulunduruyor. Diğeri de klonidin, Kapvay. Bu da bir alfa iki agonisti. Bu alfa iki agonisti biliyorsunuz aynı zamanda tansiyon ilacı. E, dolayısıyla hipotansiyon ve sedasyon riski yüksek. Özellikle klonidinin sıfır virgül bir miligramla sıfır virgül dört miligram gün arasında bir e, doz e, dozajlaması var. Bu da bağımlılık riski olmayan yine bir non-stimülan tedavi. E, bu anlam, yani özellikle bağımlılık riski istemiyorsak bu iki ajan göz önünde bulundurulabilir diyoruz. E, diğeri de Vivalan. Vivalan henüz e, Türkiye'ye gelmedi ancak e, geleceğiyle ilgili e, çalışmalar var. E, selektif bir norepinefrin geri alım inhibitörü. Bu da iki yüz miligram günle tedaviye başlıyoruz. altı yüz miligram günde maksimum dozu hastanın kliniğine göre arttırabiliriz. Şimdi biz e, A D H D'yi tedavi ediyoruz. Tedavi etmek istiyoruz erişkinlerde. Tabii ki hastaların bize gelirken birincil hedefi e, bu bilişsel işlevlerindeki problemler oluyor. Daha çok dikkatli olmak istiyorlar. Ders başarısında ya da akademik başarıda yükselme istiyorlar. E, işlerini organize etmek istiyor onlar. Bu şekilde hastanın beklentisi bu oluyor. Ancak şimdi biz özellikle A D H D'yi tedavi ederken bunu özellikle dikkat ettiğimiz gereken üç şey var aslında. Hastalar tamam günlük rutinlerinin düzelmesi için bunu istiyorlar ama biz ne için A D H D'yi tedavi etmek istiyoruz klinisyenler olarak? Bir, kasıtsız yaralanmaların azaltılması. Çalışmalar özellikle D H B'li bireylerin ilaç kullanırken bu motor sakarlıklarında azalmalar olduğu, işte trafik kazalarında trafik, e, kasıtsız fiziksel yaralanma oranlarının azalttığını gösteriyor. Diğeri, D H B'li olan kişiler biliyorsunuz dürtüsel insanlar. Dolayısıyla e, ilaç tedavisiyle suç eylemlerinin ve antisosyal davranışların azaltıldığını belirten birçok çalışma var. Ee, yine toplum ruh sağlığı açısından da biz bu açıdan tedavi etmek istiyoruz. Bir diğeri de intihar davranışının azaltılması. Metilfenidat kullanımının böyle doksan günlük süre sonunda intihar fikir ve eylemlerini azalttığı araştırmalar mevcut. Zaten depresyon tedavisinde de biliyorsunuz metilfenidatı biz kullanabiliyoruz. E, depresyonla da çok komorbid gidiyor erişkinlerde A D H D. Dolayısıyla bizim aslında klinisyen olarak toplum ruh sağlığını düşüneceğimiz tarafı kasıtsız yaralanmaların azaltılması, antisosyal davranış ve bağımlılığın azaltılması, intihar eyleminin azaltılması. Hasta yararı açısından da onların birinciliği önceliği de bilişsel işlevler oluyor. Şimdi e, en son European A D H D Guidelines Group'un e, yayınladığı bir çalışma var. Bir meta-analiz çalışması. Bundan ben bahsetmek istiyorum. yüz otuz üç tane kontrol çalışmanın meta-analizini yapmışlar. on dört bin çocuk, on bin de yetişkin hastayla F D A ilaç, F D A onaylı ilaçları karşılaştırmışlar. Bir de onaysız, henüz F D A'den onay almamış ama bizim A D H D'de kullandığımız sıkça olan bupropion ve modafinil de çalışmaya da, e, dahil etmişler. Bu ilaçları etkinlik, tolere edilebilirlik, işte C G I puanları, kan basıncı ve kilo değişiklikleri açısından karşılaştırmışlar. Şimdi öncelikle çalışmanın ilk verisi şu, çocuklarda tüm ilaçlar plasebodan daha üstün olarak ortaya çıkmış. Erişkinlerde de uyarıcılar, bupropion ve atomoksetin A D H D tedavisinde plasebodan daha üstün, modafinilin plaseboya bir üstünlüğü saptanmamış bu meta-analiz çalışmalarında. Yine ilaç-ilaç karşılaştırmalarına bakarsak etkinlik olarak çocuklarda en etkili ajanın e, metilfenidat olduğu, erişkinlerde ise en etkili ajanların e, amfetaminler olduğu e, ortaya çıkmış. Ancak amfetaminlerin ruhsatlandırılması, bağımlılık riski, e, başka bir takım fizyolojik yan etkileri sebebiyle erişkinlerde en sık kullanılması önerilen preparatsa ikinci sıradaki metilfenidatlar. E, Amfetaminler daha etkili olsa da guideline'lar metilfenidatı öncelikli olarak başlamayı öneriyorlar. Ee, yine tolere edilebilirlik açısından karşılaştırıldığında çocuklarda, ergenlerde ve yetişkinlerde bu ilaçlar açısından, tolerasyon açısından çok da anlamlı bir fark bulunmamış. C G I skorlarına baktığımızda klonidin hariç bütün ajanlar plasebodan üstün olarak değerlendirilmiş. Yine yetişkinlerde amfetaminler, tabii ki bupropion çok güçlü bir antidepresan olduğu için ve metilfenidat plasebodan daha üstün bulunmuş. Yine metilfenidat ve amfetamin atomoksetin, yani stimülanlar da non-stimülan ekipten daha etkili bulunmuş. Atomoksetin ve guanfasinden.
Yine kan basıncı açısından değerlendirdiğimizde yetişkinlerde metilfenidatın sistolik kan basıncını yükselttiği tespit edilmiş. Bunu zaten hani klinikte de biz takip ediyoruz. Yine yetişkinlerde atomoksetin ve metilfenidat diastolik kan basıncını yükseltebiliyor. Çünkü bir norepinefrin geri alım inhibitörü zaten atomoksetin. Dolayısıyla hipertansif değişikliklere sebep olabilir. Geliş, yetişkinlerde amfetamin ve metilfenidatın kilo kaybı ile ilgili e, kilo kaybı ile ilişkisi bulunmuş. Bunu da zaten klinikte bildiğimiz e, bir durum. Şimdi kılavuzlar e, ne söylüyor? Ulusal Sağlık ve e, Bakım Mükemmelliği Enstitüsü ve İngiliz Psikofarmakoloji Derneği'nin e, bir kılavuzu var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar diyor ki metilfenidat en sağlam kanıt tabanına sahip farmakolojik tedavi A D H D'de. Dolayısıyla yetişkin D E H B'de birinci basamak tercih e, metilfenidat olsun. Diğer psikostimülanlar ve atomoksetin de ikinci seçenek olarak düşünülebilir diyor. Yani N I S'in önerisi bu. Önce metilfenidatla başlayın. Eğer fayda görmezse ya da özellikle bir grupsa atomoksetini ikinci seçenek olarak değerlendirin diyor. Yine bu da Amerikan Çocuk Ergen Psikiyatrisi Birliği'nin ve e, Kanada Dikkat Eksikliği ve Hiperaktivite Bozukluğu Birliği'nin e, şeyleri de var burada, algoritmaları da var. E, yine buradaki kılavuzlarda da işte N I S, KADRA ve diğer bu Amerikan Çocuk Ergen Psikiyatrisi Birliği'nin önerilerinde de az önce bahsettiğimiz gibi e, metilfenidatlar birinci sırada olarak öneriliyor. Şimdi o zaman biraz metilfenidattan ben bahsetmek istiyorum. Metilfenidatın etki mekanizması şöyle: prefrontal kortekste membran taşıyıcılarını inhibe ederek noradrenalin ve dopamin düzeylerini arttırarak etki gösteriyor. Türkiye'de e, hızlı salınımlı metilfenidat olan e, Ritalin ve Medikinet, e, kontrollü salınımlı metil, metilfenidat olan da Concerta e, mevcut. Türkiye'de bu e, üç tane metilfenidat ajanını biz kullanabiliyoruz. Metilfenidatı aynı zamanda bu e, yandakini Stahl'dan aldım. E, birçok başka e, komorbid psikiyatrik rahatsızlığın ya da e, başka fiziksel hastalıkların da e, yönetiminde kullanabiliyoruz. Örneğin tıbbi hastalığı olan yaşlı hastalardaki depresif belirtilerin tedavisinde, e, stroke sonrası depresyon tedavisinde, tedaviye dirençli depresyonda bir güçlendirme stratejisi olarak zaten o basamakların algoritmanın birinde var. Yine e, majör depresif bozukluğun rezidüğü olan kronik yorgunluk ve bilişsel disfonksiyon belirtilerinde, H I V ve kanserli hastalardaki ciddi yorgunluk ve depresif belirtilerin yönetiminde ve en son terminal dönem hastaların palyatif döneminde de e, eğer böyle morfin falan kullanıyorsa bu analjezinin sedasyonunu azaltmakta kullanılabiliyor. Tabii ki hastaya uygun seçeneklerle birlikte. Şimdi farmakolojik e, A D H D tedavisinde farmakolojik tedavi ile ilgili çok spekülatif yaklaşım var. Otoriteler arasında farklı görüşler var. E, metilfenidat için e, dozajlamada da biraz spekülatif şeyler var. Örneğin F D A ve e, Avrupa Ajansı metilfenidat için diyor ki e, altmış miligram gün.
Kısa etkilisi için, yani Ritalin için konuşuyor. altmış miligram gün üzerine çıkmayın ama İngiltere'de genellikle doksan miligram güne kadar çıkabilmekteler. Ee, yine hızlı salınımlı olanından buradan bahsedersek iki dört saatlik bir etkisi var. Başlangıçta da beş miligram sabah, beş miligram öğlen gibi başlayın diyor. Her hafta beş on miligram arttırabilirsiniz. Ritalin'in maksimum doz genellikle altmış ama İngilizler bunu doksana kadar çıkabiliyorlar. Concerta için de başlangıç on sekiz, her hafta on sekiz arttırabilirsiniz. Maksimum doz da genellikle yetmiş iki miligram gün olarak değerlendirilmiş. Şimdi titrasyonu da bunun yine biraz e, tamamen ülkeye ve klinisyenin açıkçası tercihine göre değişebiliyor. Şimdi dünya çapında klinisyenler genellikle şöyle bir artık şey izliyorlar, algoritma istiyorlar. Eğer hasta kısmi bir yanıt veriyorsa ve tolere edebiliyorsa dozları, mümkün olduğu kadar yüksek doz ve kombine tedavi kullanabilirsiniz diyorlar. Yani arttırabiliriz biz Concerta'nın dozunu. Bir yan etki görmediğimiz sürece denemekte fayda var. Ancak tabii ki işte kan basıncı, kalp atış hızı, işte boy ve kilonun dikkatli bir şekilde özellikle ergenlerde incelenmesi gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki bağımlılık riski ve kötüye kullanım açısından da hastayı dönem dönem sorgulamakta fayda var. Özellikle eğer semptomlarının ısrarlı bir şekilde düzelmediğini belirtiyor ve doz arttırmayı istiyorsa bu kişilerde de yine bir kötüye kullanım açısından değerlendirmekte fayda var. Yine esnek dozajlama ve kombine kullanımlar dünyanın her yerinde kullanılıyor. Ee, özellikle Amerika'da şöyle bir işte üçlü var. İşte Adderall in the morning, Strattera in the evening ve e, aralarda Intuniv kullanımı gibi. E, böyle kombine de kullanılabiliyor. Yani mesela bizim hani Türkiye'de klinik pratikte genellikle rastladığımız şey yani tek bir e, atıyorum A D H D için işte bir stimülan ya da non-stimülan preparat, antidepresanlarla ya da antipsikotiklerle kombinasyonu gibi. Mesela Amerikalılar bunu hepsini bir arada kullanabiliyor. Yani üç tane e, farmakolojik F D A onaylı ilacı bir arada kullanabiliyorlar. Yani hem amfetamini hem Strattera'yı hem de Intunivi kombine olarak kullanılabiliyor. Şimdi e, bir de çekirdek olmayan e, D H B semptomları var. E, D H B'nin dediğimiz gibi hani çekirdek semptomları işte dikkatin dağınık olması, sabırsızlık, dürtüsellik gibi şeyler. Ama bir de e, aynı zamanda çekirdek olmayan, yani temel belirtisi olmayan ancak kişiyi etkileyen başka belirtileri de var. Örneğin yönetici işlevlerde bozukluk ve duygusal disregülasyon bu hastalarda oldukça sık karşılaştığımız bir şey. E, yapılan çalışmalar şunu söylüyor. A D H D ilaçları evet bu semptomlara biraz da olsa yardımcı oluyor ancak e, dikkatte olduğu gibi, diğer çekirdek semptomlarda olduğu gibi bu konularda çok başarılı değiller. Yani e, duygulanımdaki disregülasyon ve e, işte yönetici işlevlerdeki bozukluk, özellikle bilişsel dürtüsellik, e, çabuk karar alma gibi şeylerde çok da fazla etkili bulunmamışlar. Bunlar da topun ağzındaki ajanlar. Şu an e, F D A'den A D H D için şey bekleyen, ruhsat bekleyen ajanlar. Burada bizim için en Türkiye'de de kullanılan herhalde vortioxetin var sırada en önemli ajanlardan biri. Onun haricinde burada gördüğünüz birçok ajanla A D H D tedavisinde kullanım için onay bekliyor, ruhsat bekliyor. Şimdi stimülanlarla başladık değil mi? E, psikostimülanlara eğer bir yanıt yoksa, yani metilfenidat tercih ettik öncelikli olarak. Ne yapıyoruz? Hasta geliyor sürekli düzelmedim diyor. Bir formülasyon yapmakta fayda var. Öncelikle teşhisimiz doğru mu? Yani bu hasta gerçekten A D H D mi? Ya da e, bir ilaç kötüye kullanımı söz konusu mu? Az önce dediğim gibi sürekli bir doz artımı istiyor e, ve şikayetlerinin iyileşmediğini söylüyorsa acaba bir kötüye kullanım olabilir mi? Bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bizim bir farmakolojik tedavimizi de gözden geçirmemiz lazım. Tolere edebildiği kadar yüksek dozlara çıkılabilir ve mutlaka bir şeyle augmentasyon yapılabilir diyor kılavuzlar. Diğer taraftan alternatif tedavilerden de faydalanmakta fayda var. İşte B D T olabilir. Bir diğeri T M O. Bundan da mutlaka faydalanabilirsiniz. Eğer tedaviye direnç varsa hani bunu da deneyebiliriz gibi hastaya teklif etmekte fayda var. Şimdi non-farmakolojik uygulamalardan biraz bahsetmek istiyorum. Pek çok non-farmakolojik uygulama var. Pek çok şeyle ilgili çalışma yapılmış. Ben bunlardan hani biraz daha plasebo'ya göre burada bir çalışma var. Plasebo'ya göre anlamlı olanlarından bahsetmek istiyorum. En önemlisi tabii ki bilişsel davranışçı psikoterapi, diğeri T M S uygulamaları, nörofeedback uygulamaları var aynı şekilde. E, computer based terapiler var. Bizim hastanemizde de yapılıyor. CogPath. E, burada özellikle game attention ve working memory üzerinde çalışılan çalışmalar var. Kardiyovasküler egzersiz, mindfulness terapiler. Diğeri de özellikle diyete omega yağ üç, e, omega üç yağ asitleri ve ginkgo biloba'nın eklenmesinin e, A D H D tedavisinde fayda gördüğü yapılan araştırmalarda plasebo'ya üstün çıktığı bulunmuş. Şimdi biz biliyoruz ki B D T e, erişkin D H B'li bireylerin e, özellikle frontoparietal yolakta ve cerebellumda fonksiyonel bir etkisi olduğu kanıtlanmış birçok çalışmayla birlikte. Yine başka bir çalışmada da B D T tedavisinin D H B için etkili olduğu ancak B D T artı ilaç tedavisinin çok daha etkili olduğu e, öngörülmüş. E, dolayısıyla öncelikle aslına bakarsanız tabii ki ilaç kullanmak lazım ama B D T'yi de eksik etmemekte fayda var. Şimdi multimodal tedavilerin etkinliğiyle ilgili, yani bunların kombine kullanımı ile ilgili çok bir yeterli kanıt yok. Ama dediğim gibi kılavuzlar farmakolojik tedavinin ilk tercih olarak kullanılmasını öneriyor. Aynı zamanda alternatif tedavilerden de hastaya zarar vermediğiniz sürece hasta tarafından tercih edilirse dikkate alınmasında fayda olduğunu söylüyor. Şimdi D H B tedavisinde temel kısıtlılıklardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu Türkiye için geçerli tabii ki. E, Hekimlerin D H B'ye bakış kültürü. Şimdi son zamanlarda biraz daha e, Bunun bir e, nöropsikiyatrik bozukluk olduğu, erişkinlerde de devam ettiği ve e, tedaviden fayda gördüğüne dair hepimiz artık e, daha bilinçliyiz ama özellikle geçmiş yıllarda bir e, D H B'nin e, erişkin psikiyatride çok fazla yerinin olmadığını e, biliyoruz. Daha çok çocuk psikiyatristlerinin ilgilendiği bir e, alan. E, bazen de şöyle oluyor, işte çocuklar e, yıllarca çocuk psikiyatristi, hekim arkadaşlar tarafından takip ediliyor. İlaçlarını kullanıyorlar. on sekiz yaşını doldurduktan sonra erişkin psikiyatri polikliniğine geliyorlar ve bu insanların A D H D tanıları birden böyle puf yok olmuş gibi bambaşka ilaç tedavileriyle karşılaşabiliyorlar. Ee, bazı kliniklerde hala olabilen bir şey bu. O yüzden hani bu hekimlerin bakış kültürünü değiştirmek oldukça önemli bu e, hastalığa dair. Şu an çok daha iyi durumdayız tabii ki ama geçmişte de böyle şeylerin yaşandığını biliyoruz. Ee, şöyle bir kısıtlılığı var tabii ki. Şimdi ilaç seçim kısıtlılığımız olduğu için biraz e, hep bunu biz konuşuyoruz aslında eğitimlerde. E, kişiye özel tedavi çok önemli bir şey. Özellikle psikiyatride bundan sonra bütün tedavilerin kişiye özel olarak düzenlenmesi gerektiğini söyleyen bir e, akım var. Psikiyatrinin geleceği de böyle gibi görünüyor ama biraz D H B'de şöyle bir sıkıntı oluyor. Bir tane ilacımız var, işte tek model, tek beden elbise, işte herkese aynı kıyafet gibi bir durum söz konusu. O yüzden hani farmakolojik ajanların çeşitlendirilmesi önemli. Bir de dediğim gibi diğer işte birçok stimülanı da bir arada kullanarak e, tedavi seçenekleri yapabiliriz. Bir diğer kısıtladığımız ilaç seçimi açısından çok spesifik bir dayanağımız yok. Yani e, klinik, işte o az önce o meta-analiz çalışmalarından bahsettim. Klinik pratik, klinik pratikte metilfenidat hemen hemen ilk seçenek ama deneme yanılma yöntemi aslına bakarsak hala hepimiz için ilk seçenek. Tam bir algoritması da oluşturulmuş değil. Bunlar temel kısıtlılıklar olarak değerlendirebiliriz. Şimdi bir de bu A D H D ilaçlarının tıbbi olmayan kötüye kullanımlarında var. Maalesef böyle bir risk de var. Amerika'daki üniversite öğrencilerinin yüzde elli sekiz nokta yedisi, yani neredeyse yüzde altmışı tıbbi olmayan şekilde, yani endikasyonları olmadığı halde ders çalışmak amaçlı uyarıcı kullanmışlar. Bu kullanıcıların yaklaşık yüzde sıfır dördünde de yaşamı tehdit eden semptomlar ortaya çıkmış. Bu anlamda evet biraz dikkatli olmak gerekiyor. Şu an e, özellikle sınav zamanları biliyorsunuz hepimiz karşılaşıyoruz. Bir furya oluyor üniversite sınavı yaklaştığında. E, bu ilaçların reçete edilmesiyle ilgili talepler geliyor hastalar ve hasta yakınlarından. Yani tabii ki bu ilaçların bir mucize yaratmadığını da o kişilere anlatmak gerekiyor ama endikasyon dışı kullanımlar için gerçekten başvuranlar oluyor. Şimdi diğer taraftan e, şöyle e, verilerimiz de var bizim. D H B'yi tedavi etmek önemli. Yani tamam bir kötüye kullanım var ama yazarken de çok da elimizin korkak olmaması gerekiyor sanırım. Çünkü stimülanlarla tedavi edilen D H B olan ergenlerde ilaç kötüye kullanımı edilmeyen kişilere göre çok daha az.
Yani aslında biz D H B'yi ne kadar çok tedavi edersek kötüye kullanımı da bir taraftan tedavi etmiş oluyoruz. O yüzden çok da hani e, çekinceli olmaya gerek yok ama hayati riskler açısından e, hastayı ve yakınlarını mutlaka da uyarmak gerekiyor. Şimdi yine bazı diğer kısıtlılıklardan bahsedelim. Tedavi ne kadar semptomatik, ne kadar küratif erişkinlerde? Bu önemli bir soru. Yani bunu poliklinikte de çok sık karşılaşıyoruz. Hastalar bu ilaçları kullanıyorlar. İşte günlük işlerini organize ediyorlar, biraz daha dikkatlerini arttırıyorlar, oldukça verim alıyorlar. Tamam. Ee, sonrasında bu kişilerden işte sorular gelmeye başlıyor. Ben bunu daha ne kadar kullanacağım? Ömür boyu mu kullanacağım? Ya da işte tolerans gelişiyor. Tolerans geliştiği için kullanmadığında tekrar aynı dozu kullanırken sorunlar yaşayabiliyor. Bununla ilgili kaygılanıyorlar. Bu konuda işte bizim de bir kısıtlılığımız var. Yani erişkinlerde bu tedavi ne kadar küratif? Çocuklarda e, küratif olduğu biliniyor belli bir yaşa kadar ama e, erişkinlerde ne kadar küratif soru işareti. Bir diğer soru işaretimiz dozajlamada biz ne kadar esneyeceğiz? Yani dediğim gibi dünya çapında da e, farklı görüşler var. E, ve ilaçların yeni formlarının da henüz piyasaya sürülmedi. İlaç formlarının değiştirilmesiyle ilgili de e, birçok çalışma yapılıyor şu an. İşte transdermal kullanabiliriz, daha işte etkinlik açısından daha yüksek, daha iyi tolere edilebilir oral formlar geliştirebiliriz. Ya da kötü kullanım açısından e, stimülanlarla benzer etkiye sahip ama kötü kullanılmayacak başka ajanlar geliştirebilir miyiz diye çalışmalar hala devam ediyor. Şimdi klinisyen için e, D B tedavisinin yönetiminde üç tane püf noktaya değinmek istiyorum. Birincisi, güncel farmakolojik tedavileri takipte kalmak. Hani orada gördüğümüz gibi topun ağzında birçok ilaç var. Bunlar çıktığında, F D A onayı aldığında ya da henüz çalışma aşamasındayken e, ilaçlarla ilgili yapılan yayınlar, meta-analiz çalışmalarında neler oluyor? Biraz günceli takip etmekte fayda var. Ve dünya çapında bu ilaç kullanımındaki tutarsızlıklar hakkında da bilgi sahibi olmakta fayda var. Şimdi hastayı bütünsel değerlendirmede de teşhisi ara ara gözden geçirmemiz gerekiyor. Bunu konuştuk zaten. İlaç kötüye kullanım riski olan hastalarda da doz arttırırken iki kere düşünmek lazım. E, hastayla işbirliği içerisinde olmak çok önemli. Hastanın beklentilerini gerçekçi şekilde değerlendirmek çok önemli. Özellikle biliyorsunuz ya, ne kadar yaş artarsa o kadar çok bu semptomlara yanıt verme oranı klinikte düşüyor. Ve hastayla aramızda bir güven ortamı oluşturmak çok önemli. Yani biz biraz da stimülan yazdığımız zaman burada pek olmuyor ama mesela devlet hastanelerinde o çok olur. Bir kişi eğer böyle Concerta ya da Ritalin yazıldıysa ona böyle bütün doktorlar şey yapar. Dozunu arttırmayalım, aman düşük tutalım, işte onu yazarsak bunu da ister falan gibi. Tabii ki oradaki çalışma koşullarından da kaynaklanan şeyler. Bir ön yargı ya da defansif bir süreç olabiliyor. Hastayla güven ortamını sağlamak da önemli. Yani her defasında bu ilaçların sonuçta kötüye kullanımı olabileceğini, doz arttırmanın zararları olabileceğini hastaya söyleyip hastayla anlaşmakta fayda var. Zaten bir süre sonra kim kötüye kullanıyor, kim suistimal ediyor, kim gerçekten iyileşmek istiyor, anlayabiliyoruz. Burada da son slaytım. Hastalara kitap önerisinde bulunmak isterseniz bunu da slaytlarıma koydum ben. Özellikle D H B'li bireyler için böyle gündelik yaşamda kendi kendine iyileşme rehberleri var. Buradan erişkinler için olanları koyu renkli olarak işaretledim. Bu kitapları da hastalara günlük kullanımda hani okumaları, faydalanmaları, hayatlarını düzenlemeleri açısından önerebiliriz. Yine bir non-farmakolojik yaklaşım olarak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.